Merhaba, bugünkü incelememizde savaş tarihinin belki de biraz kenarda kalmış bir yönüne odaklanıyoruz. Ormanların rolü.
Evet.
Elimizde Doğanın Kalkanı diye bir kaynak var. Bu kaynak, ormanların sadece ağaç ve yeşillikten ibaret olmadığını, aslında nasıl stratejik bir nevi doğal savunma hattı oluşturduğunu anlatıyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu yeşil labirentlerin askeri önemini biraz deşelim diyorum seninle.
Tabii memnuniyetle. Kaynaklar bize gösteriyor ki doğa, özellikle de ormanlık alanlar, savaşlarda hani hiç beklenmedik bir aktör olabiliyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki sık bitki örtüsü, arazinin engebeli yapısı, hatta ormanın kendi atmosferi bile, yani o yarattığı psikolojik etki, çatışmaların sonucunu belirleyebiliyor.
İlginç. Kaynakta ormanlar için doğal bir kale benzetmesi yapılıyor. Ağaçlar sanki gözetleme kulesi, çalılar siper, patikalar gizli geçitler.
Aynen öyle.
Bu doğal kamuflaj ve hareket zorluğu peki özellikle teknolojik olarak daha zayıf olan kuvvetlere tam olarak nasıl bir avantaj sağlamış olabilir? Yani ağır araçların ilerlemesini zorlaştırması, düşman düzenini bozması gibi mi?
Tam da öyle. Burada ilginç olan nokta şu ki, tarih bunun örnekleriyle dolu. Mesela kaynak MS9'daki Teutoburg Ormanı Savaşı'nı vurguluyor.
Evet, o meşhur savaş. Roma lejyonları.
Aynen. 3 Roma lejyonunun orada ormanın içinde pusuya düşürülüp yok edilmesi, Roma İmparatorluğu'nun kuzeye doğru genişlemesini resmen durdurmuş. Ormanın sağladığı o gizlenme ve aniden saldırabilme imkanı Cermen kabilelerine muazzam bir üstünlük sağlamış.
Anladım. Peki daha yakın tarihten örnekler var mı kaynakta bahsedilen?
Olmaz mı? Vietnam Savaşı. Çok çarpıcı bir örnek.
Evet, Vietnam'da ormanların rolü çok konuşulur.
Tabii kaynak Vietnamlı gerillaların ormanı nasıl kullandığını detaylı anlatıyor. Ağaç tepelerinde gizli gözetleme yerleri kurmuşlar, yerin altında karmaşık tünel ağları yapmışlar, bitki örtüsünü kullanarak lojistik hatlar oluşturmuşlar.
İnanılmaz.
Bütün bunlar teknolojik olarak kat be kat üstün bir güce, yani Amerika'ya karşı direnmelerini sağladı. Ormanlar burada asimetrik savaşın, hani güçler arasında büyük dengesizlik olduğunda zayıf tarafın farklı taktiklerle savaştığı durum, kuralları adeta yeniden yazdı diyebiliriz.
Yani orman bu vurkaç dediğimiz gerilla taktikleri için mükemmel bir zemin sunuyor.
Kesinlikle.
Kaynakta da geçiyor, gerillalar ormanın derinliklerine sığınıyor, ani baskınlar yapıyor ve sonra tekrar o yeşil örtünün altına saklanıyorlar.
Evet, tam olarak bu.
Peki bu durumun düşman üzerindeki etkisi sadece fiziksel yıpratma mı yoksa işin başka boyutları da var mı?
Çok daha fazlası var. Sadece fiziksel engeller değil olay.
Bak, kaynak ormanın kendi mikro iklim koşullarının bile, mesela nem, ani sıcaklık farkları ve o kendine has doğal seslerinin hışırtılar, çıtırtılar, savaşın seyrini etkileyebileceğine dikkat çekiyor.
Sesler mi? Nasıl yani?
Düşünsene, o sesler düşmanın adımlarını gizleyebilir veya tam tersi pusu kuranlar için yanıltıcı bir gürültü yaratabilir. Ama psikolojik boyut belki de daha da önemli.
Nasıl bir psikolojik etki?
Şöyle düşün, savunan taraf için orman bir sığınak, bir güvence hissi veriyor. Kendi evindesin gibi. Ama saldıran taraf için durum tam tersi. Sürekli bir bilinmezlik var. Her an bir yerden saldırı gelebilir korkusu, endişe.
Anlıyorum. Her ağacın arkası, her çalılık bir tehdit potansiyeli taşıyor yani.
Aynen. Bu da morali ciddi şekilde bozuyor tabii. Sürekli tetikte olmak, o gerginlik insanı bitirir.
Bu psikolojik baskı sanırım savaşın sadece silahlarla değil, zihinlerde de kazanıldığını gösteriyor. Ormanlar bunun kanıtı gibi.
Çok doğru bir nokta.
Peki, günümüze gelelim. Yani termal kameralar var, uydular var, teknoloji çok ilerledi. Ormanların bu rolü değişti mi sence? Hala aynı stratejik öneme sahip mi?
Kaynak bu konuda ilginç bir şey söylüyor. Tam tersine diyor. Yani evet teknoloji var ama teknolojiye karşı da yeni yöntemler geliştiriliyor. Kamuflaj teknikleri, gizlenme yöntemleri.
Yani teknolojiye rağmen orman hala işe yarıyor.
Evet, özellikle düzensiz kuvvetler, gerilla grupları için ormanlar hala vazgeçilmez sığınaklar ve operasyon alanları. Bitmedi, bir de işin ekolojik boyutu var artık.
Ekolojik boyut mu? Nasıl yani?
Şöyle, artan çevre bilinciyle birlikte ormanlara yönelik askeri operasyonlar artık çok daha fazla sorgulanıyor politik ve etik açıdan. Çünkü ormanlar sadece ağaç değil, aynı zamanda korunması gereken ekosistemler.
Ha, yani artık ormanların sadece askeri değil, aynı zamanda ekolojik bir değeri de var savunma bağlamında, öyle mi?
Kesinlikle kaynak da bu ikili rolün altını çiziyor zaten. Bir yandan evet askeri bir sığınak, taktik bir avantaj sağlıyor. Diğer yandan karbon emiyor, biyoçeşitliliği barındırıyor. Yani gezegenimiz için hayati önem taşıyorlar.
Anladım. Bu durum ormanların savunmadaki yerini hem fiziksel hem de sembolik olarak daha da güçlendiriyor o zaman.
Aynen öyle.
Gördüğün gibi elimizdeki kaynaklar ormanların tarih boyunca sessiz ama ne kadar etkili muhafızlar olduğunu gösteriyor. Onlar sadece ağaç toplulukları değil, aynı zamanda içinde belki de zafer hikayeleri barındıran karmaşık savunma sistemleri.
Çok doğru.
Umarız bu kısa değerlendirme dinleyenlerimizin ormanlara bakışına farklı bir boyut katmıştır.
Üzerinde düşünebileceğin son bir nokta belki de şu olabilir.
Kaynaklar hep doğal ormanların savunma özelliklerine odaklandı. Peki ya insanın yarattığı, hani sıkça beton ormanlar dediğimiz modern şehirler?
Evet.
Kentsel savaş alanları, sence doğal ormanlarla savunma ve çatışma dinamikleri açısından ne gibi benzerlikler veya tam tersi zıtlıklar taşıyor olabilir? Doğanın bu kadim muhafızlarının dersleri belki de modern dünyanın karmaşasında bile geçerlidir. Ne dersin?